Kimse şah değil, padişah değil. Adıyaman hakkını alacak. Yet o cidden, yet o cidden diyor. Besse'yi bilmiyorum kız. Yeter. Besse diyor, yeter diyor. Yeter, söz milletin. Yeter, söz milletin. Tütüne uzanan eller kırılsın. Tütündeki yasakları kaldıracağız. Yani kaldıracağız. Kahta'ya, Kahta'ya bahar gelecek. Adıyaman'a bahar gelecek. Benim Adıyamanlı hemşehrilerim, bilmediğiniz bir şey söyleyeyim. Ne alaka diyeceksiniz. Bu arada her aileye sağlık merkezine bir diyetisyen atanacak. Aile sağlık merkezine bir diyetisyen atanacak. Pankartını okuduk, indir millet beni görsün, kurban olayım. Lale devri bitti. Nasıl bittiyse sülale devri de bitecek diyor genç kızımız. Burada çok güzel bir şiir var, onu alacağım giderken. Nerede bilmiyorum ama ha tamam tamam. Tamam. Ben şehir plancılarının, mühendislerin kadro almasını istiyorum. Bu şehirleri şehir plancıları ve mühendisler kurtaracak. Bu kadro işini mutlaka önemsiyoruz kardeşim. Tamam. Helalleşme, helalleşme var. Genel başkanımızın helalleşme kavramı önemli. Var. Ama hukuk önünde hesap verecek insanlar da var. Onlar da hesabını verecek. Ölüme, ölüme terk etme meselesi birazdan değineceğim sevgili kardeşim. Kesinlikle oradaki ihmalleri konuşacağız. Cumhur İttifakı'nın şahlanış dönemi dediği o dönem çöküş dönemine döndü. Şimdi seçimi kaybedeceğini anladılar. Her zamanki gibi az önce dediğim gibi sağa sola saldırmaya başladılar. Sözüm ona korku iklimi yaratıyorlar. İnsanları korkutuyorlar. Ben size bir şey söyleyeyim bakın. Bu millet, bu millet bin dokuz yüz yirmi yılında meclisi kurdu. Bize Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in emaneti var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, millete ait olan hiçbir hakkı yedirmedik, yedirmeyeceğiz. Millete ait.